Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi iç ateşleyicisi bulunmayan ve dışarıdan harici ateşleyici yani ignitör kullanarak start alan, devreye giren yüksek basınçlı sodyum buharlı ampulü ateşleyici ignitör kullanmadan seri starter lamba devresi kullanarak çalıştıracağım, startlayacağım. Ee, buradaki deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. İlk olarak e, ignitörden bahsedeceğim, ateşleyiciden bahsedeceğim. Evet. E, şimdi ignitörün üç tane klemensi var. üç tane elektrik bağlantı portu var. E, bunlardan bir tanesi e, balast girişine bağlanıyor. E, balastın çıkışı buraya bağlanıyor. E, diğeri ise e, yüksek gerilim çıkışına bağlanıyor. Yani lambamızın faz hattına bağlanıyor. E, N yazan yer ise nötre bağlanıyor arkadaşlar. E, markası yazıyor. E, çalışma gerilimi, çalışma frekansı falan. E, maksimum akım geçirgenliği dört nokta altı ampermiş. E, çalışma voltaj gerilimi ise üç beş kilovolt, yani üç bin beş bin voltluk bir e, çalışma gerilimi var. E, yetmiş ila dört yüz watt aralığında e, bütün lambalarda kullanabileceğimizi yazıyor. E, burada ise e, yüksek basınçlı sodyum buharlı lambalarda ve yüksek basınçlı e, metal halde lambalarda çalışmasının uygun olduğu yazılmış. Ve en önemli yer arkadaşlar. E, L A yazan yer, L P yazan yer, yani yüksek gerilim çıkışı e, üç ila beş kilovolt demiş. E, yani arkadaşlar bu gördüğünüz ignitör iki yüz yirmi volt alternatif akımını e, beş bin voltluk alternatif akıma yükselterek e, burada gördüğünüz yüksek basınçlı sodyum buharlı ampulün içerisinde yer alan deşarj tüpünün e, iç kısmında karşılıklı olarak duran iki elektrotlar arasında bir ark meydana getiriyor. E, elektrotlar arasında oluşan ark e, bu iki elektrodu birbirine bağlıyor.
E, iki elektrot birbirine bağlandığı zaman e, lambamız ateşlenmiş oluyor ve elektrik akımı e, deşarj ark tüpünün içerisinde yer alan bir elektrottan e, diğerine akmaya başlıyor. E, bu bir elektrottan diğerine akmaya başladığı zaman ampul ısınıyor. E, yani daha doğrusu deşarj ark tüpü ısınıyor. E, deşarj ark tüpü her dakika ısındığı zaman her dakikada ışık parlaklığını da arttırıyor. E, bu deşarj ark tüpünün içerisinde e, yoğun miktarda sodyum, yoğun miktarda civa ve yoğun miktarda e, soy gazlar bulunuyor arkadaşlar. E, bu gazlar bayağı bir tehlikeli. E, ilk ateşleme meydana geldikten sonra e, deşarj ark tüpü ısınmaya başlıyor. E, deşarj ark tüpü ısındıkça içerisindeki maddeler ve gazlar e, homojen bir şekilde deşarj ark tüpüne yayılıyor, dağılıyor. E, elektrik akımı aktıkça ve deşarj ark tüpünün içerisindeki maddeler ve gazlar her dakika homojen olarak deşarj ark tüpüne yayılınca e, her dakikada ampulün ışık parlaklığı da artıyor. E, bu tür ampullerin verdiği ışık e, güneşin parlaklığına, yani güneşin verdiği ışığa çok aşırı yakın. E, onu da belirtmek istedim. E, çok güçlü ve çok güzel bir ışık parlaklığı var. E, bu yüzden e, otoban, sokak ve cadde aydınlatmalarında e, bu lambalar çok sıklıkla kullanılıyor arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar e, buradaki elemandan da bahsedeyim biraz. E, bu elemanın ismi balast arkadaşlar. E, balast, e, balastın görevi akıma karşı koymak, e, akıma karşı direnmek, zorluk göstermek.
E, şebekeden gelen e, yüksek akımını, yani yüksek amperi e, ampulün ihtiyacı olan e, amper düzeylere indirgemek. E, kesinlikle gerilimde, voltajda herhangi bir değişiklik yapmıyor. Voltaj gene iki yüz yirmi volt. E, bu sadece amper sınırlayıcı arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi e, bir nokta sekiz ampere sınırlıyor akımı. E, yüz elli watt balast gördüğünüz gibi. Lamba da yüz elli watt. E, zaten ikisinin denk olması gerekiyor özellikle. Eğer balastımızın e, wattı ve amperi e, ve lambamızın wattı, amperi ikisi birbirine denk değilse o zaman ikisinden biri hasar alır. Ya lambamızın ömrünü kısaltır, bozar, patlatır ya da e, balast e, aşırı ısınır ve yanar. E, onu da belirtmek, söylemek istedim. Yani bilginiz olsun. E, reaktif gücü dengelemek için e, kapasitör de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ancak ben e, kapasitörü hiçbir yerde bulamadım. E, sadece balastla e, bu sistemi kurdum. Kapasitörün görevi e, balasttan gelen e, fazla güç farkını, yani fazla faz farkını gidermek. E, hani akımı zorlamak, hani sönümlendirmek, yani hani ak-, reaktif gücü sönümlendirmek kapasitörün görevi. E, kapasitörü kullanmaya da bilirsiniz benim gibi arkadaşlar. E, ancak kapasitörüm olsaydı e, buraya e, paralel olarak e, bağlardım. E, onu da belirtmek istedim. E, yüz elli wattlık balast lamba devresi için e, yirmi U F'lik kapasitör kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ancak ben kapasitörü hiçbir yerde bulamadım. E, sade balast ile bu sistemi kurdum. E, normalde bu sisteme bir de e, kapasitör de bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. E, onu da belirtmek, söylemek istedim. E, bilginiz olsun. Şimdi elektrik tertibatından, elektrik bağlantısından bahsetmek istiyorum. Elektrik bağlantısında e, kahverengi kablomuz her zaman faz, mavi kablomuz ise her zaman nötr. E, faz kablosunu e, balastımıza giriş yapıyoruz arkadaşlar.
E, çıkan kablo ise iki hatta ayrılıyor. E, hatlardan bir tanesi e, S on starterimize giriyor. E, starterimizden çıkan kabloyu ise e, akkor filamanlı ampulümüzün duyuda yer alan herhangi bir klemenslerden bir tanesine bağlanıyor. E, yalnız akkor filamanlı ampulümüz yüz watt. E, daha önce e, yüksek basınçlı sodyum buharlı ampulü e, kırk wattlık akkor filamanlı ampulde denedim. kırk wattlık akkor filamanlı ampul kesinlikle ateşlemedi. E, ben de yüz wattlık akkor filamanlı ampul taktım. E, burada gördüğünüz e, yüksek basınçlı sodyum buharlı ampul e, yüz elli watt olduğu için e, kırk wattlık akkor filamanlı ampul kesinlikle ateşleme yapmıyor. E, ben de bu yüzden e, mecbur yüz wattlığı taktım. E, burada paralellediğimiz diğer kablolardan biri ise e, turuncu olan e, yüksek basınçlı e, sodyum buharlı ampulümüzün faz hattına e, bağladım. E, burada e, iki tane kablo e, boşta kalıyor. E, bunlar da nötr. E, bunları da alıp arkadaşlar e, nötr hattına bağlayıp bağlantıyı bitirmiş oluyoruz. Bu şekilde e, e, bunun bağlantısı bitmiş oluyor arkadaşlar. E, dediğim gibi balast bütün sisteme seri bağlı, starter e, ampule seri bağlı ve bu ikisi de e, yüksek basınçlı sodyum buharlı ampule e, paralel bağlı arkadaşlar. E, şimdi fişimi takacağım. Elektrik enerjisini vereceğim. E, ve nasıl ateşleme yaptığını göreceğiz. Evet arkadaşlar. Ampul ateşlemeyi yaptı. Elektrik akımı e, deşarj ark tüpünün içerisindeki bir elektrottan diğer elektroda doğru akmakta ve bu işlem olurken e, deşarj ark tüpü ısınıyor ve içerisindeki gazlar ve maddeler e, homojen bir şekilde deşarj ark tüpüne yayılıyor. E, gazlar her dakika ısındığı zaman e, ışık parlaklığında her dakika miktarı artıyor. Şu an gördüğünüz gibi deşarj ark tüpü her dakika ısınınca ışık parlaklığı da her dakika artmakta. E, ampul maksimum parlaklığına ulaşana kadar ben bekleyeceğim. E, ondan sonra elektrik enerjisini keseceğim. Yani fişimi çekeceğim ve size çok sevdiğim e, bir görüntüyü göstermek istiyorum.
Odamın ışığını kapatayım. Yoksa fişi çektiğim zamanki o görseli kayda alamayacağım. Arkadaşlar bu arada bir bilgi daha vereceğim sizlere. Bu ampuller e, ilk çalıştıkları zaman en yüksek akımı çekerler. E, parlama artınca çekilen akım miktarı da düşer. E, maksimum parlaklığına ulaştıkları zaman da e, minimum akımı çekerler. Ve şu anda e, bendeki yüksek basınçlı sodyum buharlı ampul şu anda tam parlaklığına doğru seyretmekte. Ee, ekrandaki dalgalanmalar yani yanıp sönmeler e, lambadan kaynaklı. E, biliyorsunuz bizim Türkiye'de e, şehir şebekesi elli hertz. E, bu lamba saniyede elli kere öyle bir ışık hızında yanıp sönüyor. Bizim gözümüz bunu algılayamıyor tabii ki. E, ancak kameralarda bariz bir şekilde görülmekte. Ekrandaki dalgalanmaların sebebi ise bu. Ampul kendi kendine hızla yanıp sönüyor. Evet arkadaşlar. Ampul maksimum parlaklığına hemen hemen ulaştı. Şöyle bir elli saniye daha bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, yüksek basınçlı sodyum buharlı ampul şu anda maksimum parlaklığına kavuştu. Şu anda vereceği maksimum ışık şiddetini veriyor. Ee, ben de ampule doğrudan bakmamaya çalışıyorum. Şöyle bir on saniye daha bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, elektrik enerjisini kesiyorum. Yani fişimi çekiyorum. Ee, lambanın içerisindeki deşarj ark tüpüne dikkat edelim lütfen.
E, bu görüntü benim çok hoşuma gidiyor. E, gerçekten çok güzel bir görüntü arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sizden tek isteğim, eğer ki benim videom sizlere faydalı olduysa like atmayı ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kanalımın desteğe ihtiyacı var. Ee, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.